Arkadaşlar merhaba. Bir süredir cihazlar arasındaki farkı test ediyordum. Bu videoda hem test sonuçlarını paylaşacağım hem de kripto ile ödeme yaparak nasıl Panther X2 cihazı alabilirsiniz, birlikte sipariş vereceğiz. Test sonuçlarına bakalım öncelikle. Panther X2 ile Bobcat'i aynı konumda aynı antenleri kullanarak test etmişim. Konumu Yalova Çınarcık. Panther X2'nin kazanmış olduğu HNT miktarı ortalaması günlük 0.317. Şöyle son bir haftada kazmış olduğu HNT miktarını buradan görebilirsiniz. Ekran görüntüsü aldım. Bobcat 0.22 günlük kazanç ortalaması var. Son bir hafta kazımını ikisi test ettiğimde Panther X2 cihazının daha iyi sonuç verdiğini görmüş oldum. Bu arada anten ve konum aynı olduğu için yani eşit şekilde yarışıyorlar. Panther X2 ile Meri IoT cihazını test etmişim. Konum Kocaeli Gebze. İkisinde de 5.8 dBi anten kullanmışım. İkisinin de antenleri aynı. Test sonuçlarına baktığımızda Panther X2 cihazının internetinde problem vardı. Bu da bir haftadır kurulmuş cihazlar. 2 gün boyunca çalışmadı. Daha sonra şurada artan bir kazanç gelir var. Burada çalışmaya başladı cihaz. Aynı durum Meri IoT cihazı için de geçerli ama sadece bir gün çalışmadı. 6 gün çalıştı. Ona rağmen Panther X2'ye yetişemedi. Günlük olarak kazanç tam bir haftalık net bir test olmadığı için bunu bu şekilde atmak zorunda kaldım. Günlük sonuçları da burada 0.37 60 Panther X2. Hemen yanındaki aynı konum, aynı anten cihazlar yan yana ama Meri IoT cihazı 0.23 60. Aradaki fark bu şekilde. Yine burada da Panther X2 daha güzel, daha iyi bir sonuç ver. Ülkemizde yaygın olarak kullanılan, hatta iki tane distribütörü olan Senscape cihazıyla Panther X2'yi karşılaştırmışım. Cihazlar Gazi Osman Paşa İstanbul'da. Senscape 6.5 dBi'lik anten var. RG58 kablo kullanılmış. 3 metrelik. Kablo kaybı fazla biraz. Panther X2 5.8 dBi, LMR 400 kablo kullanılmış. 2 metrelik. Kaybı daha az Panther X2'nin ama çok fazla arasında fark beklemeyiz. Fakat sonuç öyle olmamış. Senscape M1 0.08 ortalama günlük kazançla bir haftalık kazanç burada yazıyor. Panther X2'nin son bir haftalık kazım sonucu da burada. Transmit scale oranı Senscape'in bir tık düşük ama yani bu kadar fark olması normal değil. 4 katından fazla bir fark var. Panther X2'de 0.033 34 aralığında günlük bir ortalama kazımı var. Yani baktığımız zaman tüm karşılaştırma yaptığım 3 cihaza göre de Panther X2 daha iyi sonuç vermiş. Gayet iyi kazançlar bu arada. Helium'un kendi Centralized Wireless'ın kendi sitesinde bu hotspot maker'ların, yani hotspot markalarının kazançlarını, ortalama kazançlarını görebiliyoruz.
normalde. Ben bugün girip bakmayı denedim. Siteye giriş yapamadım. Güncelleme yapıyorlar. Ama daha önce Twitter'da paylaşılmış, Panther X2 tarafından paylaşılmış bir SS vardı ki zaten bu da yani güncel, direkt Helium'un kendi verilerine ait bu. Burada en iyi kazancın Panther X2'ye ait olduğunu görebiliyorsunuz. Ocak ayına ait bir screenshot'tır bu. TURKEYPANTHER kodunu kullanarak da 30 dolarlık indirimden faydalanabilirsiniz. Bize özel, bizim grubumuza özel, bizim kitlemize özel olarak bu kodu oluşturdular. Şimdi kripto ile ödeme yaparak nasıl Panther X2 cihazı alırsınız? Birlikte alalım. Kodu buraya yapıştırdığınızda 30 dolarlık bir indirim alıyorsunuz. Daha sonra gerekli yerleri dolduralım. Daha sonra alışverişe devam ediyoruz. Ödemeye geç diyelim. Burada ödeme yaparken Coin Payments yazan tarafa tıklıyorsunuz. Coin Payments'a tıklıyorsunuz. Daha sonra Complete Order diyorsunuz. Ödeme sayfasına geldik. Burada bize ödemeyi nasıl yapacağımızı soruyor. Hangi coin'le yatıracağımızı seçmemiz gerekiyor. USDT ile de ödeme yapabilirsiniz ya da Binance'in kendi USDC ile de ödeme yapabilirsiniz. İkisini de kullanabilirsiniz ama ben ERC20 ağını kullanmanızı size tavsiye etmem. Çünkü komisyonlar çok çok fazla. Fazladan 12 dolar ya da 15 dolar ödemenize hiç gerek yok. USDT seçin, Tron ağını seçin. TRC20 ağı ile ödeme yapacağım. Burada bana ne kadar para göndereceğim, hangi doları, stabil doları göndereceğim ve hangi ağla göndereceğim yazılıyor. Parayı göndereceğim adres, kriptoyu göndereceğim adres de burada yazılıyor. Bana 2 saat süre vermiş. Bu 2 saat içerisinde benim bu adrese burada yazılan tutarı göndermem gerekiyor. Burada yazan adresi kopyalıyorum. Bu arada ben Binance üzerinden bu USDT'yi göndereceğim ama siz farklı bir borsa ya da farklı bir cüzdandan bu işlemi yapabilirsiniz. İşlemler hepsinde çok yakın, birebir aynı da diyebilirim. Binance'e tıkladım. Normal spot cüzdanıma geliyorum. Burada çekme, withdraw'a, yani sizde çekme yazacak veya telefondan işte Türkçe kullanıyorsanız çekme yazar. Çekmeyi tıklıyorum. Buradan USDT'yi seçtim. Burada bana vermiş oldukları adresi kopyalıyorum. Buraya yazıyorum. Daha sonra burada kullanacağım ağı yazıyorum. Tron ağında TRC20. Buraya geliyorum tekrar. Buraya göndermem gereken tutarı kopyalıyorum. Kopyaladıktan sonra gelip buraya yazıyorum. Burada buna çok dikkat edin. Eğer bu şekilde gönderirseniz 1 dolar eksik göndermiş olursunuz. 1 USDT eksik göndermiş olursunuz. 1 dolarlık bir işlem ücreti var. O yüzden 1 dolar fazla girmeniz gerekiyor. Burada şu şeyden dolayı hata verdi. 6 desimalli yazacaksınız. Yani noktadan sonra 6'yı geçmeyecek. O yüzden şurayı silebilirsiniz. Şurayı silelim. Şuraya da 9 yapalım. Garanti olsun. Şuraya da 5 yapalım. 1 dolarlık işlem ücreti var. Daha sonra çekme butonuna tıklıyoruz. Devam diyoruz. Bizden mail onayı ve telefon onayı istedi. Hemen gidip mailimizdeki onayı alalım.
Şu anda Binance üzerinde yapmam gereken işlemler bitti. Daha sonra ödediğimizden, doğru işlemler yaptığımızdan emin olmak için şu sayfaya geliyoruz. Burada bekliyoruz. Yaklaşık Tron ağı 2 ya da 3 dakika içerisinde işlemleri tamamlıyor. Aslında daha kısa fakat şu anda böyle bir alışveriş yaptı birkaç dakika sürebiliyor. Burada bekliyorsun sayfada. Burada paid yazısını gördüğünüz zaman ödemenin doğru bir şekilde karşı tarafa gitmiş olduğundan emin olabilirsiniz. Hatta mail adresi de ödemeniz alınmıştır, Panther tarafından siparişiniz alınmıştır gibi mailler mail adresinize gelecektir. Biz bekleyelim. Evet, ödeme karşı tarafa geçti. Siparişimiz oluşturuldu. Mailden gidip kontrol de edebilirsiniz. Panther tarafından mail gelmiş 4 dakika önce. Ama burada Coin Payments'tan gelecek maili de maile de bakabilirsiniz. Yani burada ödendi yazıyor. Tarafınıza da ödendi ödendi diye bir mail gelecek Coin Payments tarafından. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Video faydalı olduysa videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.